Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bence kerevizin en lezzetli hali olan zeytinyağlı kereviz yapacağız. Öncelikle kereviz seçerken neye dikkat etmeliyiz onu söylemek istiyorum. Aldığınızda böyle elinize, elinize kerevizi, kerevizin ağır olmasına dikkat edin. Yani içi boş olmamalı. Ağır bir kereviz alırsanız içi de dolu dolu güzel bir kereviz olacaktır. Ben yeşil yapraklı tercih ettim. Çünkü yapraklarını da içerisine doğruyorum. Ayrı bir lezzet, aroma veriyor. Şimdi hemen tarifimize geçelim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Önce şöyle su dolu bir kasenin içerisine biraz limon sıkıyorum. Doğramış olduğum kerevizleri bu suyun içerisine atacağım. Kerevizlerin öncelikle şu sap kısımlarını kesmekle işe başlıyorum. Şöyle kesip şu sap kısımlarını, yeşil yapraklarını kenara ayırıyorum. Sonrasında kerevizimizi soyuyoruz. Şu şekilde kerevizin şu dışarısındaki kabuklu kısmı keserek, soyarak alıyoruz. Kereviz daha büyükse eğer aldığınız kerevizler, parçalayarak da bu soyma işlemini yapabilirsiniz. Benim kerevizlerim küçük olduğu için elimde rahatlıkla soyabiliyorum. Çok derin olmayacak şekilde şu köklü kısımlarını keserek
Kerevizimizi güzelce soyuyoruz. Bu işlemi yaparken çok derin bir şekilde soymayalım. Böyle yaralı kısımlar varsa da onu da güzelce temizleyelim. Tüm kerevizimizi temizledikten, güzelce soyduktan sonra şimdi kerevizleri doğrama işlemine geçeceğiz. Limonlu suyun içerisine bırakmış olduğum kerevizlerimden bir tanesini alıyorum ve önce ortadan ikiye bölüyorum. Sonrasında da üç eşit parçaya bölerek çok küçük olmayacak şekilde küp küp doğruyorum. Size tavsiyem kerevizlerinizi çok minik doğramayın. Çünkü çok çabuk pişip eriyen bir sebze. İri olacak şekilde doğrarsanız daha güzel, daha lezzetli bir kereviz yemeğiniz olacaktır. Şimdi iki kerevizimi de güzelce doğrayıp kararmaması için de limonlu suyumun içerisine bırakıyorum. Evet, tüm kerevizlerimi gördüğünüz üzere bu boyutlarda doğradım. Şimdi sıra geldi diğer sebzeleri doğramaya. Ben bir orta boy soğan ve iki diş de sarımsak kullanacağım. Soğanı ve sarımsağımı güzelce doğruyorum. Soğanları yemeklik olacak şekilde doğradım ve sarımsakları da yine çok büyük olmayacak şekilde bıçakla güzelce doğruyorum. Bir adet de havuç kullanacağım bu tarifte. Yine bir kesme aparatı yardımıyla havuçları da küp küp olacak şekilde doğruyorum. Dilerseniz jülyen de doğrayabilirsiniz ama ben bu sefer bu şekilde doğramayı tercih ettim. Havuçlarımı da doğradıktan sonra bir adet de orta boy patatesimi güzelce yıkadım. Yine havuçlarla aynı boyutta olacak şekilde patateslerimi de güzelce doğruyorum.
Zeytinyağlı kerevizin içerisine yaprakları çok yakışıyor. Bu şekilde sizlerin de doğrayarak ilave etmenizi tavsiye ediyorum. Bu arada tüm sebzelerimi öncesinde güzelce yıkadım. Bunu da belirtmek istiyorum. Özellikle kereviz topraklı bir sebze. Onu da güzelce yıkamaya özen gösterelim. Şimdi kereviz yapraklarımı da doğradım. Kerevizlerim, havucum, soğanım, sarımsağım ve patateslerim hazır. Şimdi pişirme işlemine geçebiliriz. Zeytinyağlı kereviz için yayvan bir tencereyi ocağımın üzerine aldım ve içerisine yaklaşık dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Zeytinyağı ile birlikte soğanları ve sarımsakları güzelce rengi dönmeyecek şekilde çevirerek, karıştırarak kavuruyorum. Daha sonrasında içerisine havuçları ilave ediyorum. Havuçlarla birlikte de soğanları ve sarımsakları güzelce kavuruyorum. Havuçlar rengini yağa verene kadar yaklaşık bir iki dakika kadar kavuruyorum ve ardından içerisine doğramış olduğum patatesleri ilave ediyorum. Patateslerle birlikte de güzelce yaklaşık bir dakika kadar kavurma işlemine devam ediyorum. Şimdi de içerisine doğramış olduğum kerevizlerimi ilave ediyorum. Kerevizlerle birlikte tüm sebzelerimi güzelce karıştırıyorum ve ardından içerisine bir tatlı kaşığı olacak şekilde tuz ilave ediyorum. Sizler tuz miktarını damak tadınıza göre değiştirebilirsiniz. Şimdi güzelce tüm sebzelerimi de karıştırıyorum ve bu şekilde kapağını kapatarak yaklaşık bir iki dakika kavuruyorum. Evet, iki dakikanın sonunda kapağını açtım ve sebzelerimi şöyle bir karıştırıyorum. Sizin de gördüğünüz üzere sebzeler artık diriliğini kaybetmeye ve suyunu salmaya da başladı yavaş yavaş. Bu aşamada içerisine doğramış olduğum kereviz yapraklarını ilave ediyorum. Kereviz yapraklarını da ekledikten sonra tüm malzemeyi yine güzelce bir karıştırıyorum. Şimdi de kerevizlerimizin üzerine gelecek şekilde, yani çok geçmeyecek şekilde su ilave ediyoruz. Suyunu da ekledikten sonra bir büyük portakalın suyunu sıktım. Onu ilave ediyorum. Eğer portakalınız küçükse iki tane portakal sıkabilirsiniz. Portakal suyunu ve suyu ilave ettikten sonra şimdi de zeytinyağlı kerevizimin içerisine toplamda iki yemek kaşığı olacak şekilde şeker ilave ediyorum. Şekeri de ekledikten sonra son olarak üzerine tekrar zeytinyağı gezdiriyorum ve tenceremin kapağını kapatarak orta ateşte, öncesinde kaynayana kadar orta ateşte, kaynadıktan sonra da kısık ateşte ağır ağır pişirmeye bırakıyorum.
Evet, zeytinyağlı kerevizimiz kaynamaya başladı. Bu aşamada artık ocağımın altını kısacağım ve kısık ateşte pişirmeye devam edeceğim. Söylediğim gibi kereviz çok çabuk pişen bir sebze. O yüzden dağılmaması için kısık ateşte kontrollü olarak pişireceğim. Ve son olarak artık şöyle bir bıçak batırarak kerevizlerimi pişip pişmediğini kontrol ediyorum. Benim ocağıma göre toplamda on dakika yeterli oldu. on dakika sonunda kontrol edip artık ocaktan indiriyorum ve soğumaya bırakıyorum. Zeytinyağlı kerevizimiz oda ısısına geldikten sonra buzdolabına kaldıralım. Buzdolabında da güzelce soğuduktan sonra artık zeytinyağlı kerevizimiz servis etmeye hazır. Sizlerin de gördüğü gibi hiçbir şekilde dağılmadı. Çok güzel bir kereviz oldu. Zeytinyağlı kerevizi denemediyseniz eğer sizlerin de benim bu tarifimle mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bence kerevizin en lezzetli hali diyebilirim size. Evet, kerevizimiz artık servise hazır. Ben üzerine biraz da maydanoz serpiştirdim. Dilerseniz limon da sıkabilirsiniz. Bu güzel ve pratik kereviz tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Tarifim hakkındaki düşüncelerinizi ve sorularınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.